Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Sevgili gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz seksen arasındaki Türk tiyatrosuna. Konumuzu nereden anlatıyoruz? Şu elimde tuttuğum on birinci sınıf edebiyat video ders notlarından tüm anlatımı yapıyoruz. Aynı zamanda sınav soruları bunun içinde. Mutlaka bu videonun açıklama kısmındaki linklerden indir. Ücretsiz bir şekilde seninle paylaştım. İndir ve arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Öyleyse hazırsa hadi gel bakalım, ekran değişsin ve biz dersimize başlayalım. Ne diyoruz? bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen arası Cumhuriyet dönemi tiyatrosu. Şimdi bu dönemde, yani bin dokuz yüz ellilerden sonra tiyatro teknik açıdan iyice gelişiyor ve konu çeşitliliği artıyor. Biliyorsunuz ki bin dokuz yüz yirmi üçten sonra zaten Cumhuriyet'ten sonra tiyatroya bir önem veriliyor. Devlet tiyatrolarının sayısı artıyor. Tiyatro yazarlığı sayısı artıyor. Okullar, oyuncular, kurslar. Ya zaten tiyatroda bir gelişim var. İşte asıl meyvesini biz bin dokuz yüz ellilerde almaya başlıyoruz diyebiliriz. Devam edelim. Büyük şehirlerde açılan devlet tiyatroları Türkiye'nin birçok yerine turneler düzenliyor. Büyük izleyici sayılarına ulaşıyorlar. Aynı zamanda turneler de yapılıyor. E birçok şehirde de tiyatro var. E ister istemez zaten önemli bir şekilde gelişiyor. Şimdi bin dokuz yüz ellilerde bireysel konular işleniyor ama bunun yanında toplumsal sorunlar da işleniyor. Mesela köy hayatı gibi, töreler gibi, kuşak çatışması, değer yargıları gibi toplumun da benimsediği ve acısını yaşadığı bazı sorunlar tiyatrolarda karşımıza çıkıyor. Bu da yine önemli. Bununla birlikte yine az önce söylediğim gibi tiyatro yaşamı ve yazarlığı gelişiyor. Özel tiyatro sayısında bir artış var. Bu dönemde birçok tiyatro kuruluyor. Mesela Küçük Sahne Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, Kent Tiyatrosu, Kabare Tiyatroları vesaire. Yani özel tiyatro sayısında bir artış var ve üniversitede tiyatro eğitimleri verilmeye başlanıyor. Yani artık yani tiyatro oluyor diyebiliriz bu dönemde. Bu dönem tiyatrosu aynı zamanda sinemayı da destekleyecek. Mesela bin dokuz yüz altmışlar, yetmişler, seksenler değil de mesela altmış yetmişlerde biz sinemanın da çok geliştiğini görmekteyiz. Bunun arkasında aslında tiyatro var. Yani birçok tiyatrocu sinemaya geçiş yapıyor ve sinemada gerçekten çok önemli işler meydana getiriyorlar. Şimdi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda özel tiyatro sayısında bir artış meydana geliyor dedik ve aynı zamanda bin dokuz yüz elliler ve özellikle bin dokuz yüz altmışlar tiyatromuzun artık en üst noktaya ulaştığı seviyedir. Az önce söylediğim gibi Küçük Sahne Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, Kent Tiyatrosu, Kabare Tiyatrosu vesaire hep bu dönemde karşımıza çıkıyor. Bu dönemde yeni tiyatro anlayışları ve konuları ele alınıyor. Toplumsal sorunlar, az önce belirttiğim gibi tarihi olaylar, iyilik kötülük gibi zıtlıklar işleniyor. Yine çok önemli bir eser var bu dönemde yazılmış olan Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı. Çok çok önemli, epik tiyatronun öncüsü olmuştur. Yani edebiyatımızda epik tiyatronun ilk örneğini biz Keşanlı Ali Destanı'nda görüyoruz. Bunu mutlaka aklına tutman gerekiyor. Zaten Ö S Y M de sınavlarda soruyor. O kadar önemli bir eserdir diyebiliriz. Yine bu dönemde çok önemli tiyatrocular yetişiyor. Mesela Turan Oflazoğlu, Orhan Asena, Güngör Dilmen, değil mi? Bunlar hem Osmanlı tarihinden hem de yeri geliyor mitolojiden, işte Midas, Gılgamış olsun, Bunlardan konuları işleyip tiyatrolar ortaya koyuyor. Yani tarihe de bir yöneliş söz konusu trajedi anlamında tiyatrolarda yazılıyor. Bunun dışında Necati Cumalı, Refik Erduran, Turgut Özakman gibi isimler köylü ve işçi sorunlarını tiyatrolarını işliyorlar. Mesela Necati Cumalı İzmirli, İzmir'deki köylerin sıkıntısını, tütün işçilerin vesaire de meselelerini bolca işler. Bunu tiyatroya da uyarlar. Ve onun mesela Susuz Yaz hem bir hikaye hem tiyatro hem de daha sonra sinemaya uyarlanan bir eseri olacaktır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda siyasi ve ekonomik nedenlerden dolayı tiyatro gelişimini sürdüremeyecek ve bin dokuz yüz seksenlerde aslında tiyatroda buna bağlı olarak da sinemada biraz geriye gidecek. Ama bin dokuz yüz doksanlarda tekrar bir canlanma başlayacak. Özetle böyledir. Şimdi az önce de belirttiğimiz gibi tarih ve günlük konular işleniyor tiyatromuzda toplumsal konularla birlikte. Ve bu dönemde çok önemli isimler var. Daha önceki derslerde de bahsetmiştim. Ahmet Kutsi Tecer, Koçyiğit Köroğlu, Cevat Fehmi Başkut, Buzlar Çözülmeden bu iki eserden bahsetmiştim. Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı, Orhan Asena'nın Hürrem Sultanı, Güngör Dilmen'in Midas'ın Kulakları çok çok önemli. Turgut Özakman Töre, Turan Oflazoğlu dördüncü Murat eserleriyle ön plana çıkıyor. Şimdi de önemli bazı tiyatrocularımıza göz atalım. Mesela Müsahipzade Celal bunlardan bir tanesi. Onun mesela Köprüler, şöyle bakalım Fermanlı Deli Hazretleri, Aynaroz Kadısı çok ama çok önemli tiyatro eserleri. Bunun dışında Nahit Sırrı Ökük de bu dönemde tiyatro yazıyor. Turan Oflazoğlu da yine öne çıkan isimlerden bir tanesi. Mesela onun Deli İbrahim, dördüncü Murat, Sokrates Savunuyor, Genç Osman, Kösem Sultan bunlar çok çok önemli tiyatro oyunlarıdır ve daha çok tarih konuları işliyor. Yani trajedi türünde ön plana çıkıyor. Cevat Fehmi Başkut daha önce de değindik değil mi? Onun paydosu önemli. Bununla birlikte Buzlar Çözülmeden tiyatro eseri mutlaka aklına tutman gerekiyor. Haldun Taner çok önemli bir isim. Keşanlı Ali Destanı mutlaka aklına tutuyorsun ama bununla birlikte şu Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım, Fazilet Eczanesi, Huzur Çıkmazı çok çok önemlidir. Turgut Özakman'ın şu Çılgın Türkler eseri önemli ama bununla birlikte Pembe Evin Kaderi ve Fehim Paşa Konağı eserleri önemli. Ocak'ta yine aynı şekilde diyebiliriz ve Orhan Asena'ya gelelim son olarak. Onun da Tanrılar ve İnsanlar Gılgamış'ı anlattığı, Hürrem Sultan'ı önemli, Tohum ve Toprak, bakalım ya Devlet Başa ya Kuzgun Leşe eserleri oldukça önemli. O da yine konularını tarihten ve mitolojiden seçmiştir diyebiliriz. Bunlar önemli, aklına tut. Yani bin dokuz yüz ellilerden sonra gördüğünüz gibi tiyatromuz hem gelişiyor hem de çok önemli isimler tiyatro alanında kendisini gösteriyor. Bu da bu dönemin aslında zengin olduğunu bizlere gösteriyor. Ama özetle böyle. Bunları bilmen senin için yeterli olacaktır. Sınavda yüz almaya bir adım daha yaklaştık diyorum. Ama çalışmalarımız devam edecek. Sınava kadar ve sınavla birlikte çalışmalarımız devam edecek. Ve bu sene edebiyatı en yüksek notla tamamlayacağız. Gelecek sene de önceliğimiz tabii ki Y K S olacak. Yani üniversite sınavına hazırlanmak olacak. Videomuzu beğendiysen bu videonun beğen butonuna basmayı unutma. Kanalıma abone ol. bir milyona doğru yürüyoruz. Sen de burada benimle ol. Hoşça kal. Sevgiyle kal.